Herkese selamlar. Ee, Mac ortamına Python kurulumuyla devam ediyoruz. İlk olarak tarayıcımıza gelip e, öncelikle şunu diyeyim. Diyeyim. Şimdi e, siz terminali açtığınızda ve Python üç yazdığınızda muhtemelen bir şey çalışmayacak. Ama burada işte developer tool'u kurayım mı gibi bir uyarı gelecek. Ona yes diyerek, evet diyerek e, developer tool'u kurabilirsiniz ve o zaman bir Python gelebilir. Ben de mesela Python üç nokta dokuz var şu an. Ama e, biz e, üç nokta on bire devam edeceğiz. Şimdi ilk olarak kurmak için Python install mac diyelim. Ve buradan e, Python nokta org kendi resmi sitesine gelelim. Direkt Python yazdığınızda da muhtemelen direkt Python nokta org çıkacaktır. Şimdi download kısmından Mac'e geleceğiz. Mac'te indireceğiz. Fakat ondan önce değinmek istediğim bir şey var. Şurada All Release kısmı var. All Release kısmına geldiğimizde Python'ın e, mevcut sürümlerine bakabiliriz. Mesela ben e, Linux için kurulumu yaparken şu Python üç nokta iki bug fix aşamasındaydı. Dolayısıyla üç nokta on ikide bazı hatalar olabiliyordu. Dolayısıyla ben, ben de üç nokta on bir ile çekme kararı almıştım. Şu anda da ben üç nokta on bir ile devam etmeyi düşünüyorum. Ee, daha videoları henüz çekmemiş de olsam. üç nokta on bir e, daha stabil gibi geliyor. Şu anda benim kullandığım sürümde üç nokta on bir. Ee, üç nokta on dört ve üç nokta on üç bakınız e, bug fix aşamasında, üç nokta on beşte pre-release aşamasında. Burada daha hatalar gelebilir. Bunları deneyebilirsiniz. E, üç nokta on iki security'ye gelmiş ama üç nokta on birden devam edeceğiz. Kurulum için ne yapacağız? İşte üç nokta on dört kur diyor. E, biz buradan geldik. Downloads, macOS. Buradan e, üç nokta on bir release. İşte üç nokta on bir dokuz var mesela. Burada Universal Installer diyor. Geldik, tıkladık. Burada indirdi. Hemen paket sürücümüzü, manager'ımızı açtık. Continue diyoruz. Continue diyoruz. Continue diyoruz. Agree diyoruz. Install diyoruz. Burada kendi parolamızı giriyoruz. Install software diyoruz. O bizim için kurulumu yapıyor. Ee, Mac'te vesaire olaylar çok daha basit. Şimdi burada geldim. üç nokta on biri kurdum. M S N bildirim geldi. Ee, close diyelim. Hmm, move to trash diyelim. Çok da şey değil. Terminalimizi böyle bir kapatalım. Açalım bakalım. Python üç dediğimde üç nokta on bir dokuz olarak benim şu an e, mevcudumda Python var. Hayırlı olsun. E, Python eğitimimize buradan devam edebiliriz.